Koronavirüs denetimlerimizi bugün de sürdürüyoruz. Hamdolsun Osmaniye olarak çok iyiye doğru gidiyoruz. Aşılamada Türkiye birincisi olduk. İnşallah bunu sonuna kadar sürdürelim. Ben Osmaniyeli hemşerilerime bu hassasiyetlerinden dolayı bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Biz Osmaniye olarak daha önce başardık, yine başarırız dedik. İnşallah en iyi il Türkiye'de koronavirüs oranında da sayısında da olma yolunda ilerliyoruz. İnşallah bunu sürdüreceğiz. Bunu sürdürebilmemiz için bu hassasiyetimizi devam ettirmemiz lazım. Tedbirlere uymaya devam edeceğiz. Aşılarımız olmaya devam edeceğiz. İnşallah Osmaniye olarak koronavirüsü ilk bitiren il olacağız. Ona inanıyorum. O inançla çalışıyoruz. Ben olağanüstü bir gayret gösteren, fedakarlık gösteren, aşılama hususunda evlere kadar giden, sokaklarda dolaşan bütün sağlık çalışanlarımızı yürekten kutluyorum. Allah onlardan razı olsun. İnşallah onlar bu mücadelelerini bu koronavirüs tamamen bitene kadar sürdürecekler.